Özellikle seçim sonrası iktidarın kaybettiği psikolojik üstünlük, söylem üstünlüğünü ele alabilmek adına 22 yıldır her sıkıştığı eşikte olduğu gibi iktidarın yeniden bir yeni anayasa söylemine başvurduğuna şahit oluyoruz. Sözlerimin başında açık yüreklilikle net bir şekilde ifade etmek isterim ki, Demokrat Parti olarak kurullarımızda yaptığımız değerlendirmenin neticesinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yalancı çoban hikayesine dönüşmüş yeni anayasa aldatmacasına, kandırmacasına alet ve taraf olmayacağız. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Kurtulmuş'un görüşme davetini biraz sonra hem usulden hem esastan gerekçelerini izah edeceğim hususlarla görüşme talebini kabul etmedik.
Uzun sürecek.
Son 22 yıldır gündeme sıkıştığında yeni sıfatı ile bir takım değişiklikler peşinde koşan AKP bugün de darbe anayasası demelerine rağmen yarısından fazlasını değiştiği bir adeta AKP anayasası haline gelmiş anayasayı yeni isi ile değiştireceğini iddia etmektedir. Bu iddia ve gayret içinse Meclis Başkanı müzakereci tayin edilmiştir. Meclis Başkanı sıfatıyla adeta külliyenin memuru haline gelen Sayın Kurtulmuş, görev aldığı andan itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hak ve hukukunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin hak ve hukukunu korumakta yetersiz kalmış ve özellikle son Sayın Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi makamını ziyaretiyle beraber ortaya çıkan fotoğrafla da iki eşit ve özel kurumun ne hale geldiğinin de göstergesini ortaya koymuştur. Bu açıdan Sayın Başkan ortaya koyduğu tutum ile bir taraf olduğunu ispat etmiş, taraflar arası müzakere yürütme kabiliyetini, gayretinin samimi olduğuna dair de iddiasını yitirmiştir. Bu açıdan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni anayasa gündemiyle beraber ortaya çıkardığı meşruiyetini artıracak, toplumsal kabulünün derinleşmesine vesile olacak bu süreci topyekün reddediyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi ifade ettiğimiz gibi Türk milletinin kendilerine verdiği yetki, güç, imkan ve fırsatı bu zamana kadar maalesef kötü kullanmışlardır. Bu zamana kadar Türkiye'nin demokratikleşme talebi, işleyen bir demokrasi talebi, işleyen bir hukuk devleti talebi yerine kendilerine uygun keyfi rejim olarak ifade ettiğimiz bir rejimi tesis etmek adına bu yetki ve imkanı bugüne kadar kullanmışlardır. O açıdan bu ülkede demokratik usullerle yapılacak değişikliklerin anayasa gibi toplumsal meşruiyet sahasının çok daha geniş bir alana yayılması gereken alanda iktidarın yine gayreti bir şark kurnazlığı niyetindedir. Bir deli gömleği dikercesine Türkiye'nin ihtiyacından daha öte Sayın Erdoğan'ın ihtiyaçları önceliğiyle bu zamana kadar yapılmış uygulamaların neticesi olarak maalesef 2007, 2010, 2017 yılında yapılan değişikliklerin neticesinde Türkiye bir FETÖ darbe teşebbüsünün de yolunu maalesef açmıştır. Bütün bu açılardan baktığımızda bugün Demokrat Parti olarak kamuoyu yapma, oyalama, deyim yerindeyse bu anayasa kazanını kaynatma görevini üzerine almış Sayın Kurtulmuş bu talebini bu gerekçelerle reddettik. 21 yıllık süreçte maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne adeta devri sabık muamelesi uygularcasına anayasal düzenlemeler yaparak Türkiye'nin zorluğu içinden çıkılamaz, her gün sistematik bir şekilde milletin aleyhine, milyonların aleyhine ekonomik, siyasi, toplumsal felaketler üretir hale gelmiş bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden Türkiye'nin acilen çıkması gerekmektedir. O açıdan baktığımızda biz Türkiye'nin yeniden bir demokratik iklime geçmesi gerektiği kanaatindeyiz. Türkiye'nin bu süreç zarfı içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni anayasa diyerek ortaya koyduğu, benimsediği usul de yakın zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerçekleştirdiği müfredat değişikliğinde izlediği usulün iz düşümü olacağı kanaati içerisindeyim. Son 22 yılda tecrübe ettiğimiz gibi Türkiye'nin önündeki engel ve sorunların sebebi bir anayasa değil, işlemeyen hukuk sistemi, işletilmeyen kurumlar ve kanunlardır. Bu aşamada Demokrat Parti olarak teklifimiz anayasanın sağlıklı bir biçimde tartışılmasına zemin hazırlayacak ortamın ve iklimin tesisi içindir. Bunun içinse Demokrat Parti olarak AKP'ye gerçekten samimi bir şekilde demokrat, sivil, adil, yeni bir anayasa gayreti ortaya koymak istiyorsa ilk etapta demokratik bir iklimin oluşmasına Demokrat Parti olarak teklif ettiğimiz demokrasiye geçiş planımızda vesileyle duyurmak istiyoruz. Birinci olarak devlet başkanlığı ile parti başkanlığının ayrılması inancındayız. 1947 yılında siyasi tarih hürriyet misakı olarak geçmiş ve o gün devlet başkanlığı ile parti genel başkanlığının bir kişinin uhdesinde olmasına itiraz etmişiz. Bugün de aynı anlayışla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında kuvvetler ayrılığı prensibini yok eden, kuvvetlerin uyumu diyerek 15 Temmuz FETÖ darbe teşebbüsü sonrası karşı karşıya kaldığımız meydan okumaların neticesinde ortaya çıkan bu fiili durumu reddediyoruz. İkinci olarak Türkiye'de yargı bağımsızlığının sağlanması gerekmektedir. İlk etapta HSK'nın yapısı, üyelerin seçimi değiştirilmeli, yargı siyasetin etki ve denetiminden çıkarılmalıdır. Gazi Meclisimizin millet adına ifa ettiği bütçe hakkı meclise iade edilmelidir. Bütçe milletimizin temsilcileri tarafından onların rıza ve iradesine uygun bir şekilde yapılmalıdır. Dördüncü olarak siyasi partiler kanunu en hızlı şekilde değiştirilmelidir. Temsilde adaletin bir gereği olarak seçim barajı kaldırılmalı. Siyasi parti genel başkanlarının makam odalarının seçim bölgesi haline getiren, millet iradesini sakatlayan aday belirleme süreci değişmeli, ön seçim şart haline getirilmeli, denetim ve temsil ilişkisinin kuvvetlenmesi için daraltılmış bölge ve her seçim bölgesinde iki katı milletvekili adayın gösterileceği tercih sisteminin getirilmesi kanaatindeyiz. Ayrıca hak ve hürriyetlerimizi en geniş manada kullanabilmemiz, eleştiri hakkımızı siyasetçilerden toplum önderlerine, basın mensuplarına en geniş manada bu alanı kullanabilmemiz için TRT, Anadolu Ajansı, Basın İlan Kurumu ve RTÜK'ün özelleştirilmesi kanaatini taşıyoruz. Yönetimleri TBMM'de grubu bulunan siyasi partilerin eşit bir şekilde temsil edileceği bir yapıya kavuşturulması gerektiğine inanıyoruz. Son olarak siyasetin finansmanının şeffaflığı ve denetiminin sağlanmadığı müddetçe Türkiye'nin özellikle geniş bir meşruiyet sahasında dayanması gereken yeni anayasa gibi anayasa değişiklikleri teklifleri için toplumsal zeminin ortaya çıkmayacağına inanıyoruz. Sözlerimin sonunda başta ifade ettiğim, kati bir şekilde ifade ettiğim, bugün adeta külliyenin memuru haline gelmiş Büyük Millet Meclisi Başkanı eliyle propagandası ve süreci yürütülen bu yeni anayasa sürecine katılmayacağımızı, bu ortaya koyduğumuz gerekçelerle de hiçbir şekilde bunun tarafı ve aparatı olmayacağımızı Demokrat Parti olarak milletvekili arkadaşlarımızla beraber sizlere, sizlerin aracılığıyla kamuoyuna da ilan ediyoruz.